İstiyorum. M kütleli oyuncak bir araba küresel yörüngede düzgün çembersel hareket yapıyor. En alt noktadan geçerken araba uygulanan zemin kuvvetiyle en üst geçerken tepki kuvveti farkı. Şimdi adam alttan geçiyor. Tamam mı? Arabaya uygulanan arabanın ağırlığı var. Bir de yolun tepki kuvveti var. Dönme merkezi burada. Ama ne dedi? Alttan geçerken üstten. O zaman yazıyorum. En alt eksi mg eşittir mv kare bölü r. Üstte ne yazacağım gençler? Mg bu da en üst değil mi? Hocam en üst artı mg eşittir mv kare bölü r yazacağım. Niye? Abi dönme merkezi burada, ikisi birden çekiyor. Ya aradaki farkı istiyormuş. O zaman kolay. Çıkartıyorum. NA eksi NÜ. Bu eksi, bu eksi yapar. Eksi 2mg. Bu eksi yaptı. 0. A gördünüz mü? Bak bundan bunu çıkartıyorum. Mg eksi mg. Bundan bu çıktı 0. O zaman NA eksi NÜ eşittir 2mg. Zaten farkını sormuş. Kaç mg? 2mg. Aa. Düşünmek güzeldir gençler. İyi düşünmeler.